Başkan yardımcılarım, çok değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Programımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. 9 Kasım 2020 tarihinde kamuoyu ile paylaştığımız tam demokrasi için güçlendirilmiş parlamenter sistem modeli önerimizi bugün İstanbul'da paylaşmak istedik. Bu programı bugün bir başlangıç. İstanbul'da farklı etkinliklerle bu programı Serap hocamızla da konuştuk. Farklı programlarda bu modeli, önerimizi konuşmaya devam edeceğiz. Tabii biz Türkiye'de siyasetin en önemli eksikliklerinden bir tanesinin çözüm odaklı siyaset anlayışı olduğunu düşünüyoruz. Tam da bu anlamda çözüm odaklı siyaset anlayışı ortaya koyan bir partisi olarak doğdu Gelecek Partisi. Türkiye'de önemli olan sorunların çözümüne yönelik çözüm önerileriyle sürekli kamuoyunun karşısına geçen bir parti Gelecek Partisi. Sistemle ilgili sorun Türkiye'de 3 yıldır hep beraber yaşadığımız önemli bir sorun. Cumhurbaşkanlığı hükümet modelinin toplumun dokusuyla uyuşmadığı gibi önümüzde çok net bir tablo var. Tam da burada tek akılla yönetilen bir sistem değil, çoğulcu akılla, ortak akılla yönetilen bir sistem anlayışına ihtiyaç duyduğumuz ortada. Bu sorun tespit ama yeni bir sisteme nasıl geçeceğimizi hiçbir siyasi parti öngörmemişti. Tam da burada Gelecek Partisi anayasa hukukçularının başkanlığında hazırladığı tam demokrasi için güçlendirilmiş parlamenter sistem modelini 9 Kasım 2020, bundan tam 13 ay önce kamuoyuyla paylaştı. Bu Türkiye siyasetine, Türkiye'nin geleceğine de önemli bir kazanım olarak görüyoruz ve bu konunun konuşulması, tartışılması gerektiğini düşünüyoruz. Onun için bu konuyu biz İstanbul'da önümüzdeki süreçte güçlü bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. Bunu özellikle paylaşmak istiyorum. Hocamız konuşacağı için ben çok fazla uzatmak istemiyorum. Tekrar katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgiyle selamlıyorum.